Bugün GeoGuessr'da Türkiye'deki tatil yörelerinden nerede olduğumu bulmaya çalışacağım. Hızlıca başlayalım. Evet, öncelikle videoya hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün hazır tatil falanla gelmişken, yaz gelmişken daha doğrusu, tatil gelmişken değil, hazır yaz gelmişken bir tatil yerlerine bakalım istedim. Şöyle bir ufaktan ilerleyelim. Çöp vardı ya, şundan bir kopyamızı çekeriz bence. Evet, Alanya Belediyesi. Alanya'dayız. Alanya'nın direkt merkezi mi bura? Çok emin değilim ama Alanya'dayız. Şöyle biraz daha bakalım sağdan soldan. Evet, burada bir şeyler daha var. Alanya Belediyesi Spor Tenis Kulübü. Buluruz bence burayı ya. O kadar da zor değil. Burada petrol falan var. Şöyle başlangıca dönelim. Yani baya büyük bir yerdeyim. Yolun açık olsun. Kestel Spor'un mu? Kestel Alanya'nın içinde bir yer miydi? Neyse hatırlamıyorum. Bence buluruz. Asya diye bir dükkan var. Hemen bir öndeki yere de bakalım. BİM var. Tamam. Hemen BİM'in biraz daha gerisindeyim. Şimdi Alanya burası desek. Alanya'nın, evet, Kestel'i gördüm. Kestel burası. Şu yol çok benziyor. Bu yol olma ihtimali var. Başka da zaten benzeyen bir yer göremedim. Şimdi burada ne? BİM vardı. Hashtag reklam değildir. BİM. Şurası mı? Galiba burası bu arada. Buradan biraz daha geri geldim desem. Benziyor da benzemiyor da. Şurada bir yol olması lazım. O yolun biraz daha ilerisi. Galiba tam şöyleyim ya. Tam şurada bir yerdeyim. Değilsek de artık yapacak bir şey var mı? Bence yok. Şurada bir yol ayrımı da var. Oraya da bakalım. Yani çok göremiyorum. Araba var ama benziyor. İkili ayrılıyor. Aynen aynen. Tamam. Burayı işaretliyorum ya. Buraya bayağı bir benziyor. Umarım 5000 puan alabiliriz. Şöyle işaretledim. Güzel. 11 metre ile 5000 puanımızı almış olduk. Hemen ikinci yere geçelim. Bakalım bakalım. Nereye geldik? Evet, yine Alanya. Allah Allah, üst üste iki tane Antalya. İnşallah böyle bu kadar fazla Antalya gelmez. Diğer yerleri de görmek isterim. Şimdi Alanya'dayız da denize sanki baya bir uzak mıyım ya? Baya böyle bir köy gibi bir yer attı yani. Caminin müftülüğü de göremiyorum. Yapacak bir şey yok. Biraz daha ilerleyeceğim. Yani baya bir dıştayım ya. Burada denizi bile görmüyoruz yani neredeyse, aynen. Şuraya doğru deniz olsa bayağı bir kuzeydeyim ben. Bence 5000'e kasmaya çok fazla gerek yok ya burada ya. Yaparım aslında da dur bakayım bir ya. Şu caminin adı falan nerede yazıyor? Niye yazmamışlar? Hiçbir şey yazmıyor. Bayağı... Aa, buldum. Evet, Akdam Mahallesi Cinnazlar Camii. Yani bulmaya çalışırım Akdam. Şimdi Alanya'dayız ve Akdam Mahallesi. Evet, Akdam'ı direkt gördüm bu arada. Akdam'da neydi? Cinnazlar Camii. Çobanlar Camii, Mahalle Camii, Cinnazlar. Yani tekte görebilseydim çok... Aa, buldum. Tekte gördüm. Güzel güzel güzel. Şöyle hemen tam başlangıca bakalım. Caminin biraz daha kuzeyindeyim yani. Şurası olması lazım. Yol ayrımının biraz daha ilerisi. Şöyle hatta yolda eşitleyelim. Tam görmüş olalım. Şöyle şuraya basıyorum. Umarım 5000'imizi verir ya. Haritada bazen ölçeklenmeden kaynaklı yanlışlıklar olabiliyor. Ama çok da bence mühim değil. Evet, burayı da işaretleyelim bakalım. Güzel. 10 metreyle yine 5000 aldık. Hemen 3. yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek. Evet, yine bir tatil denizi gördük en azından. Batıya doğru. Arkamda bir şeyler yazıyordu. Buraya bakalım. Evet, Adalı Kasap.
Adalı kasap, Allah Allah. Dur bakalım bir ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar umarım gerçekten keyfiniz yerindedir. Hazır yazda gelmişken umarım güzel bir tatil yapabilirsiniz. Şuradan ufaktan bir ilerleyelim. Aynı zamanda bir de aklıma gelmişken hep videonun genelde sonlarında aklıma geliyor ama kanala bir abone olursanız çok tatlı olur. Evet, Kuşadası yazıyor. Işığım düştü yine, çok güzel. Yani Kuşadası infosuna güvenmeli miyiz? Emin değilim. Biraz daha bakalım. Bolu Dağı Çırağan. Bu nasıl, her şeyi randomlamışlar ya. Bolu Dağı, Çırağan Sarayı'nın çırağını almışlar. Yani basmışlar. Kuşadası olabilir bu arada, yazıyor ama Kuşadası'na da benziyor mu ya? Kuşadası'nda böyle şeyler, evler var mıydı ya bu kadar yüksek? Hatırlamıyorum. Daha öncesinde gittim ama inanın şu an hatırlamıyorum. Oldu bayağı yani, çok yıllar öncesinde gitmiştim. Evet yani biraz daha gidersem zaten denize ulaşacağım ya. Neredeyiz? Evet, Kuşadası'nın girişindeyim. Daha girmedim. Güneyinden giriyorum. Kuşadası'nın güneyinden, böyle sınırından. Baya böyle dağdan aşağı indim yani. Orayı nasıl bulacağız bilmiyorum. Şimdi şu yolu bir eşitleyelim. Tam olarak nereden gelmiş olabilirim? Yani sanki şuralardan falan geldim gibi hissettiriyor ama çok emin de olamadım ya. Şöyle bir başlangıca dönelim. Başlangıçtan hesap kitap yaparak bulmaya çalışacağız artık. Biraz daha şöyle bir iki adım daha atalım da tam görmek istiyorum. Yani bayağı batımda kalıyor. O zaman şöyle şu dağ taş tam burada falan mıyım ya? Neyse sallayalım. Ne çok uzağım ne çok yakınım. İnanın çok da bilemedim. Aa, bunu az önce görmedim mi ben? Bunu az önce gördüm ben. Bir dakika. Bunun bayağı bir doğusundan geldim. En azından öyle olduğunu düşünüyorum. Şöyle şuradan geldim geldim geldim. Burada falanım ya. Tam şuralarda bir yerde olmam lazım. Tekrardan bir başlangıca dönelim. Şurada ufak bir ara yol var. Haritada gözüküyor mu emin değilim. Bakalım. Burayı sallayacağım. Eğer tutturabilirsek 5000 alacağız da. Yani şu ikisinin arasında bir yerdeyim ya. Burası değil desem, böyle geldim desem. Şurayı işaretleyeceğim ya. Burası değilse de artık yapacak bir şey yok. Şuradaki restoranı göremedim bu arada. Acaba ileride mi kaldı ya? Bir bakalım, ben merak ettim gerçekten. Burada bir restoran var mı? Bakalım. Yani restoran yok gibi. İleriden sağa dönüp dümdüz devam ediyoruz. 5000 büyük ihtimalle alamayacağız arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın şimdiden. Yani şurayı sallıyorum. En çok benzetebildiğim yer burası. O yüzden burayı işaretleyeceğim. Bakalım 5000 alabilirsek güzel olacak ama alamayacağız gibi hissediyorum. Biraz daha şöyle kıvrıma doğru işaretleyeceğim. Hatta şöyle basalım. Evet bakalım ne kadar uzakta çıkacak orasını göreceğiz. Şöyle bastım. Evet biraz daha soldaymış. 50 metre bu arada yok ya. Bu tamamen haritanın şeyinden kaynaklı. Hemen dördüncü yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek. Evet bu sefer de dağ taşı attı. Bu nasıl tatil yöresi ya? <laughs> Burada nerede tatil yapacağım abicim ben? Evet Dalaman Muğla. He yani bu gidiş yolu. Giderkenki yol, tamam. Çok önemli değil. D400 Dalaman, bir de havalimanı falan diyor. Bakalım bulmaya çalışırım. Şimdi Muğla burası. Dalaman şurası. Şimdi Dalaman'ın doğusundayım. D400. Şu yol mu? Aynen. Bu yoldayım. Bir de havalimanı da var. Havalimanı nerede? He tamam. Buna da yol ayrımı varsa galiba şöyleli bir yerdeyim ya. Başka da var mı oraya ayrım? Çok net bir şekilde. Şuralarda falan var da bakalım. Nakit ücretli geçiş. Onun dışında bir şey de yok. Yani burada yolu eşitleyeceğim.
Çok da fark, yani başka bir şansım yok gibi zaten. Bakalım bulabilirsem bulacağım. Bulamazsak da artık yapacak bir şey yok. Zaten 5000'i kaçırdım. Artık o kadar da önemli değil. Buraya benziyor mu? Buraya biraz benziyor ama burada şey yok. Böyle birleşimler şurası olsa, aa bir saniye. Bunun biraz daha doğusunda şurada mıyım? Sanki benziyor burası bak, evet. Şuraya doğru şöyle işaretleyebilirim aslında. Bence buradayız ya. Bayağı bir benziyor. Şöyle tekrar yolu eşitleyeceğim. Yani buraya basalım. Arkamdan yol kıvrılıyor gerçi. Yok. Şu an vazgeçtim. Şu an benzemiyor, evet. Çünkü bayağı bir şey yani. Burası değilse de acaba şurası mı? Burası benziyor mu? Tekrardan bir kontrol edelim. Burası biraz benziyor, evet. Burada yol ilk sola sonra sağa. Bence burası bu arada. Bayağı benziyor. Bakalım. 5000 alabilecek miyiz? Yani çektiğimiz çilelere umarım değer. Evet, burayı da bu şekilde işaretliyorum. Bakalım. Evet, güzel, 17 metreyle 5000 aldık. Hemen artık son yere geçiyorum. Bakalım hangi tatil yöresi gelecek. Şöyle ufaktan bir dolaşmaya başlayalım diyecektim. İzmir. Öncelikle çok güzel bir sokak bu arada. Herkesin böyle evinin önü çiçekli miçekli. Hoşuma gitti açıkçası. İzmir'in neresi? Çeşme. Vallahi Çeşme'ye de gittim mi hatırlamıyorum. Gittim diye hatırlıyorum da. Ya buralara da gelmedim. Buralarda kalmadım. Ya da Alaçatı taraflarına mı gitmiştim? Çok hatırlamıyorum ya. Zaten ikisi de yakın. Çeşme'ye doğru bir gidelim. Çeşme'de nereye kadar? Çeşme'ye şuralar falan da var. Burada bir otel motel ne bileyim bir sokak tabelası, aynen buldum. 4525. 4000'ler sağdaydı sanki ya burada. Yanlış mı hatırlıyorum? Bir bakalım, bu taraflarda falandı diye hatırlıyorum ben 4000'leri. Evet, bu taraflarda değil galiba. 5000'ler var. 5000'ler var. 3000'ler var. 4000'ler, aa buradaymış ya baya. 4525. Kocakarı plajının orası. 4300 var. 4526 var. Bir sokak. Evet, 25'i de gördüm. Şimdi 25'in en kuzeyindeyim değil mi? Evet. En kuzeyi şurası mı? Yo, daha da ilerisi. Burası. Bakalım yol benziyor mu? Hemen bir eşitleyelim. Evet, yol benziyor. Şimdi ben buradan bir yerden geldim. Şöyle başlangıca da dönelim. Burada bir başka bir şey var mı? Ona da bakalım. Evet, burada bir sokak şeyi yok bu arada. Şerife Hanım Konağı. Görebilir miyim acaba? Şerife Hanım Konağı. Evet tamam, gördüm. Orası burası olsa biz de burada mıyız? Ya bunun biraz daha şeyindeyim ya, güneyindeyim. Umarım 5000 verir. Vermezse de artık çok da yapabileceğim bir şey yok. Biraz daha güneyine doğru şöyle ortalığı işaretliyorum. Bakalım 5000 verirse güzel olur. Evet, son yeri de işaretliyorum. Bakalım. Evet güzel, 4 metreyle bayağı yakın attık. 5000 puanımızı almış olduk. Şöyle toplam sonuca da bakalım. 24.997 ile 3 puanla 5000'i kaçırmış olduk. 25.000 toplam puanı kaçırmış olduk. Hemen ikinci oyuna geçiyorum. Bakalım nereler gelecek. Evet, bayağı kasvetli bir havaya denk geldik. Bu arada tatilde en sevmediğim şey yağmurlu havalardır. Yani o kadar denize gidiyorsun, yağmur yağıyor, hiç hoş değil. Şuradan bir çöpümüz vardı. Geçmişken bir bakalım. Bir şey yazıyor. Kesin yani normalde okuyabileceğim bir şey de videodayken okuyamıyorum. Niye bilmiyorum ya. Ya bir şey yazıyordu arkadaşlar, okuyamıyorum ya. Siz büyük ihtimalle anladınız ne olduğunu. Başka bir çöp bulayım. Hemen şöyle dümenden, evet bakın buldum. Ne yazıyor?
Turgut Reis. Turgut Reis neresiydi? Hiç hatırlamıyorum bu arada. Yani inanın ilk defa duydum diyebilirim ya Turgut Reis. Turgutlu diye bir yer biliyorum. Turgut Reis'i bilmiyorum. Bu arada Bodrum gördüm sanki. Bakalım bir. Evet, Bodrum Sağlık Merkezi mi öyle bir şey yazıyor. Evet, Bodrum Sağlık Vakfı. Tamam. Bulmaya çalışırım ya. Burada Turgut Reis diye bir yer. Evet, gördüm. Turgut Reis burası. Bu arada burayı gerçekten ilk defa duydum. Şimdi bunun tam neresindeyiz? Onu bir bulmaya çalışalım. Sokak tabelası vardı ya, bir saniye. Geri bir dönelim. Tam nereden geldim gittim hatırlamıyorum ama şöyle geri giderekten bence orayı bulurum. 7144. En azından yakınlarına bir yere işaretlerim. Evet, 7000'lerin 7'si bile yok diyecektim. Şurada var. 7144. Şuralarda yüzler var. 155, 150, 165. Sanki 140 gördüm az önce. 148 tarzı bir şey gördüm. 143 var. Bayağı yakınım bu arada. Şimdi tam başladığım yere dönelim. Daha rahat olur bence. Şurada bir tane daha bir şey gördüm. Evet, 7094. 7094'ü gördüm. Güzel. Şurada bir yerdeyim herhalde. Taş bir şey. Taş bir şey yazıyor. Dur bakalım. Tam ortasında ya bunların. Tam ortasındayım. Taş avlu şurası. Şu üçünün birleştiği yerdeyim. Şu şekilde burayı işaretliyorum. 5000 verirse artık çok tatlı olur. Şöyle bastım. Güzel. 6 metre ile 5000 puanımızı almış olduk. Hemen ikinci yere geçiyorum. Evet, bitmemiş bir sürü ev. Bunlar çok tanıdık bu arada ya. Sanki daha önce denk geldim mi hiç hatırlamıyorum ama evlerin tipi birazcık tanıdık geldi. Şöyle bir ufaktan ilerleyelim. Çöp var. Hemen bir kopyamızı çekelim. Mavi Kent bak. Bu %100 hatırlıyorum. Daha önceden çok denk geldim Mavi Kent'e ama hangi şehirde olduğunu hatırlayamıyorum şu an. Mavi Kent Mersin miydi ya? Mavi Kent şey İzmir miydi ya? Çok basit bir yerde burası ya. Mavi Kent. İnanın hatırlamıyorum. Her yer olabilir şu an. Daha önce denk geldim ama şeyi hatırlamıyorum. Şehri hatırlamıyorum. Mavi Kent. Yani deniz güneyimde kalıyor. Sanki değil mi? Evet, güneyde kalıyor ama tabii bu olduğumuz yerin şeklinden de Ege'de olabilir, Akdeniz'de olabilir, emin değilim şu an. Evet, her yerde Mavi Kent yazıyor ya. İnanılmaz gerçekten. Dağlar denize paralel arkadaşlar. Evet, Kumluca. Kumluca, Kumluca, Kumluca burada bir yerdeydi ya Kumluca. Evet, Kumluca'yı gördüm. Mavi Kent'i de gördüm, tamam. Şimdi oldu. Ya burayı ben hep unutuyorum ya. Daha önce en az bir 3 kere falan denk gelmişimdir ama hep unutuyorum. Yani yapacak bir şey yok. Hemen şöyle bir başlangıçtan tam konumu bulmaya çalışalım. Yani sitenin içerisindeyim ya. Bayağı şeyindeyim. En güneyindeyim. Ya arkaya gidiş yok yani. Öyle bir yerdeyim. Şurası mı ya? Galiba şurası bu arada. Aynen. Şöyle tam bir başladığımız yere dönelim. Yolda eşitleyelim. En güneyin bir ilerisi. Yani şurası mı? Doğrulayalım. Ne olur ne olmaz. Aynen tam olarak burada olmam lazım. Umarım 5000 alırım ya. Alamazsak da artık çok da yapacak bir şey yok. Şöyle şurayı işaretledim. Bakalım. Evet, ikinci yerden de bir 5000 alabilecek miyiz? Şöyle işaretledim. Güzel. 9 metreyle yine 5000 almış olduk. Hemen üçüncü yere geçiyorum. Bakalım hangi tatil yeri gelecek. Evet, şurada bir sokak mokak bir şeyler yazıyor. Cadde yazıyor da. Ötüken bir şey yazıyor. Çok emin değilim. Neresi olduğunu bilmiyorum. Mezarlık var. Şurada bir Bir şeyler daha var. Çöp var, bakalım. Evet, bir şey yazıyor. O harfi falan var. Top bir şey yazıyor ya. Tam şey yapamadım. Başka bir şey bulmaya çalışalım. Karşıda mezarlık var. Belki buradan buluruz. Muğla. Muğla'nın neresi ya? Tam içi değil herhalde bura. Farklı bir şey yazıyordu çünkü çöpte. Ya da ben öyle anladım. Çınaraltı, portakal suyu. Yani ileriye doğru gideceğiz herhalde. Başka buralarda bir şey göremedim. Evet, şurada bir cami var ama o camiye kadar gider miyiz emin değilim. Belki ona gitmeden, evet buldum. Toparlar mı ya? Öyle bir şey yazıyor ya. Bence bulurum burayı ben Muğla'da. T ile başlıyor zaten. Torba var. Torba değil. Bayağı parlar yazıyor zaten. Kesin var ya gözümün önünde ama ben görmüyorum. %100 öyle bir şey yaşanıyor şu an. Şimdi Muğla dediği için acaba Fethiye tarafları mı ya? Toparlar, evet gördüm şu an. Tamam, Toparlar. Köyceğiz Gölü'nün biraz daha kuzeyindeymiş. Şimdi burada girişte miyim? Bayağı da dağlık bir yer. Şöyle hemen bir yolu eşitleyelim. Ondan sonra da mezarlığın hemen biraz daha doğusundayım. Bakalım, bulmaya çalışacağım. Yol şu yol. Bayağı zaten belli. Burada mezarlık nerede var? Şurada stad varmış. Şurada mezarlık var. Belki burası olabilir. Onun dışında dışa doğru bir mezarlık varsa orayı işaretleyeceğim. Şu taraflarda. Evet, burada bir mezarlık göremedim ama biz gerçekten doğusunda mıyız? Yani bu taraflarda mıyız ki? Herhalde öyleyiz. Şurada cami var. Burada bir şey daha var. Çok belli değil. Neyse, bayağı bir yol ayrımı da var ya. Bence benzetirsek eğer burayı işaretleyeceğim. Evet, öncelikle buraya benzemiyor. Şu arkamdaki yol gözükmüyor. Belki haritaya işlememiş olabilirler. Şurada bir yol var mezarlığın yanında. O da yok yani. O yüzden tam burası olduğunu düşünmüyorum. Aa, buldum. Buldum. Kesin burası. Yani burada yeşil olarak şey yapmamışlar da. Yeşil olarak işaretlememişler de burada bir yerdeyim tam. Şöyle şurayı işaretleyeceğim. Umarım 5000 alabilirim. Hatta biraz daha sola doğru işaretleyelim. Şöyle yolda tekrardan başlangıca tam dönüp eşitleyelim. Evet, şöyle şurayı işaretliyorum. 5000 vermezse de artık yapacak bir şey yok yani. Şanssızlık olmuş olacak. Hemen yolun çaprazındayım zaten. Şöyle işaretledim. Güzel. 3 metre ile 5000 puanımızı almış olduk. Hemen 4. yere geçiyorum. Bakalım hangi tatil yeri gelecek. Şöyle ufaktan bir dolaşalım bakalım. Evet, Ayvalık güzel. Farklı güzel bir yer geldi. Şimdi Ayvalık'tayız. Ayvalık'ın tam merkezi galiba ya. Baya büyük bir yere benziyor. Şurada falan bir sokak tabelası var mıdır hocam? Evet, şurada bir şey gördüm. Tabela gördüm. Şehitler falan tarzı bir şey yazıyordu ya. Tekrardan görmeye çalışacağım. Bir geri gidelim. Şehitler Cami Caddesi galiba. Şurası da Şehitler Camii olsa gerek. Şimdi Ayvalık'a şöyle bir zoomlayalım. Umarım gözümün önünden kaçırmıyorumdur. Yolu da eşitlemedim gerçi ama evet gördüm bu arada. Burada bir yerdeyim. O cami şurası mı acaba? Çok emin değilim. Daha farklı bir yerde olabilir. Neyse, şurayı bir işaretleyelim. Zaten bu caddedeyim. Tam başlangıç noktam bu caddenin biraz da ne ortasında bir yerdeyim yani. Tam ne sonu ne başı. Cami var hemen kuzeyimde de. Şöyle yola eşitleyelim. O cami burası mı acaba ya? O zaman ben şurada mıyım? Şuraya bayağı bir benziyor. Yani şurayı da bayağı kapatmışlar gri bir alanla. Niye bilmiyorum. O zaman burayı işaretliyorum ya. Camiye de o kadar yakın mıyım? İnanın değilim. Biraz daha gerisi falan çıkacak yüksek ihtimalle. Farklı başka bir şey var mı? 5000'i kaçırmak istemiyorum ya bu sefer. Biraz daha dikkatli Davranacağım. Şurada bir ara sokağımız var. Neymiş o? Hemen bir bakalım. 1085 mi? Galiba 1085. 1085'in hemen şeyindeyim. Güneyindeyim. 1085. Evet, galiba haritaya 1085'i işlememişler. O birazcık üzücü oldu. Şurayı şu şekilde işaretliyoruz. Evet, bakalım. Son yere geçerken umarım 5000 alabilirim. Şöyle bastım, güzel. 9 metreyle yine 5000 aldık. Artık son yere geçiyorum. 25.000 puanı zorlayacağız. Bakalım, umarım başarabilirim. Evet, şimdi bu ne? Hastane mi, otel mi? Öyle bir şeyin önünde başladık. Bir bakalım. Evet, eski haline geldik. Hiç hoş olmadı. Otobüste bir şeyler yazıyor da okuyamadım. Şuradan ufak bir ilerleyelim. Şunun bir yeni halini görmek istiyorum ya. Heh. Neymiş Merinos? AVM mi bura? Yani mini bir AVM tarzı bir şey yapmışlar buraya. Şöyle bir ufaktan ilerleyelim. Şehirle alakalı Alanya. Oğlum ne kadar çok Alanya geldi. Bu kaçıncı Alanya? 3 mü 4 mü? Emin değilim. Galiba 3. Alanya. Neyse, şimdi şuradan bir şeyler bulmaya çalışacağım. Sanayi mi lan arka taraf? Ufak bir sanayimsi bir yere benziyor arkam. Buradan bir sokağı da nasıl bulacağım inanın bilmiyorum. Çok fazla şey var. Evet, 206. sokağın biraz batısındayım. Umarım bulabilirim. Şöyle eşitledim. Umarım bu arada merkezdir yani, yine Kestel falan veya daha aşağısı çıkarsa sıkıntı olacak. Şimdi 200 şurada gördüm. 206, 207, 206. O 206 burası mı ya? Emin miyiz? Bir şuradan en güneyinden yolu eşitleyelim. Tamam. Buradan geldim desem. Şurada 82 pazarı, aynen. Tamam. Bunun arka tarafındayım. Güzel. Bu sefer de bir 5000 alacağım galiba ya. Ekol yapı falan var burada. Ya herhalde burasıdır ya. Şurada garip bir şeyler yazıyor ama. Bakalım artık neresi çıkarsa. Şöyle işaretledim, güzel. 2 metreyle yine 5000 almış olduk. Toplamda da 25.000 puanla ikinci oyunu da bitirmiş olduk. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.